Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden kışkırtma, Taner'i çıldırtma günümüzdeyiz. Sizin de yoğun isteğiniz üzerine bugün yatana kadar, hatta yarın sabah da dahilinde kışkırtmalarım uzun bir süre devam edecek. Sonra size yayınlayacağım. Bir yoğurt kışkırtmasıyla başlayacağız. Acaba bu yoğurtla <laughs> ne yapacağız? Özlemişim kışkırtma videolarını. Ay, yine mi maç açtın ya? Vallahi camdaki kız var.
Ya.
Bunu izleyemeyiz. Hatta biraz şunu kapatıyorum. Kafamı dinleyeceğim.
Ya işte bir yarım saat izleyelim dizine kadar.
Ya yok vallahi kafa ütülüyor. O ne ya öyle? Manda yoğurdu aldım. Müthiş. Yer misin? Sana getirmedim ama. Bak. Mükemmel bir şey.
Ya sen saçmalıyorsun.
Gerçekten çok güzel.
Ya ne yapıyorsun?
Ay, kol. <laughs>
Çok komik ya.
Dur. Daha, <laughs> Daha yeni temizledim ya.
Ya yürü git şuradan be.
Niye sıçratıyorsun oralara ya? Al.
Da halen daha.
Ay koltuk. Manda yoğurdu şifa. Koş. Ne?
Ya yemin ederim.
Yeri. <laughs> Allah.
Peçete getir.
Bak burada ne var? Bugün günlerden. Kışkırtma değil ya.
Halledine gel.
Şaka yaptım altı üstü. Ne var? Buradan alıp Instagram'a koyacağım.
Ne şakası be?
Hadi git.
Ne biçim şaka ya? İşin şeyini çıkartıyorsun. Sabır ver ya Rabbi.
<laughs> Hak etti.
Böyle şaka mı olur? Nasıl temizleneceğim ben?
Banyo yap. Ya canım bilmiyordum o kadar gözünün yanacağını, ne bileyim.
Gömlek. Gömlek gitti.
Özür dilerim canım ya.
Ya ne özür dilerim?
<laughs> Bu ne kulak buradan fışkırmış. <laughs> Neyse şimdi ben bunu niye açtım Taner?
Niye açtın?
Aslında bu videomuz başka bir video. Tamam mı? Öyle seni şakalama videosu falan değildi. Kısacık önüne şöyle bir güldürmek amaçlı koydum. Bir iki tane TikTok hilesi buldum ama gerçekten çok güzel. Onun videosunu çekeceğim şimdi, o yüzden sana videonun başında söylemedim. Tamam.
Tamam.
Bir iki tane.
Tamam, saçma sapan şeyler değildir.
Hayır değil değil. Deneme yapacağız ama bunun için bir kişiye daha ihtiyacım vardı. O yüzden senin gelmeni bekledim. Şuraya geçiyoruz. Hadi arkadaşlar çekiyoruz. Hadi gel. Yere otur. Terliklerini çıkar. <laughs> Otur.
Saçma sapan bir şey değil değil mi?
Ya değil, uzat ayaklarını, aç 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 ayaklarını, dümdüz öyle otur.
Vallahi karışmam bu sefer ha.
Bekle ben de geliyorum, bir dakika. Ay ben su alacaktım, bekle. <laughs> Ya dur, ay getirmiştim dur.
Ya ne suyu?
Ya sana dökecek halim yok. Gerçekten bak hile bak, su.
Ya gidiyorum ben.
Ya vallahi dökmeyeceğim, kaçma ya. Bak şimdi.
Hı.
Şunları alıyorsun.
Ne alaka şimdi bunlar?
Ya bir dakika başlıyorum, bir acele etme ya. Şimdi bak ben bu suyu sana dökmüyorum. Bak gözünle gör. Ortaya döküyorum. Arkadaşlar da görsün. Evet.
Parke gitti. Parke gitti.
Bir şey olmaz, sileceğim, elimde yer bezi var. Şimdi sen onu bir sağ bir sol bir şöyle bir böyle yapana kadar yapıp bezi üstüne attığım gibi burada var ya hiçbir şey kalmayacak, ne de bezle ıslaklık kalacak.
Ne saçmalıyorsun ya?
<laughs> Bak şimdi gerçekten dediğim yap. Bir, iki, üç deyince sağ sol yukarı aşağı. Bir, iki, üç başla. <laughs> Sağ sol.
Ne yapıyorsun? Hadi bak. Ya.
Yukarı aşağı.
Bu muydu senin testin?
Allah! Oo, bu ne? Taner'i görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne?
Sen şimdi ya bıktırdın ha.
Dur bir ya.
Güzel.
Vallahi başardım.
Güzel diyor bir de ya.
Hayır, neden korkuyordum biliyor musun? Kilon fazla. Ben seni oraya kadar çekip çekemeyeceğimi düşündüm.
Zaten çekemedin iki saat.
Yaptım yaptım. Çok güzel oldu.
Ya ama Allah'ın günü temizlik mi olur ya?
Bir dakika ya. Üstünü değiştiriyorsun, alt üstüne oldun yani.
Vallahi bu arkadaşların hatırı olmazsa seni var ya şimdi şu, şu kepçeyle
<laughs> Bir dakika, kepçeyle ne yapacağım beni? Söyle bakayım.
popona popona.
<laughs> Spor yapmış oluyorsun hadi.
Vallahi kıyafet yok.
Bulursun oradan bir şey, alış artık canım, her videoda bin tane defileye çıkar gibi sürekli değiştiriyorsun, alış sen de. Vallahi bu da tuttu. Çok korkuyordum Taner'i çekemeyeceğimden ama çekebildim yani, oldu. Şimdi sıradaki sinir bozucu kışkırtmamıza devam ediyoruz. Umarım ikna edebilirim. Hemen gösteriyorum ne yapacağımızı. Şimdi burada bardağımız var. Bunun üstüne suyu döktüğümüzde kafamıza kapatınca ne olur? Başımızdan aşağı akar gider değil mi? Şimdi ben gizlice benimkinin içine süngeri koyacağım. Böyle. Tabii bir sünger daha koyacağım garanti olsun diye. O görmeyecek süngeri. Ben bu süngerin emeceği şekilde kendime su koyacağım, kafama dökeceğim, su dökülmeyecek. Taner'inkinde sünger <laughs> olmadığı için başından aşağı akacak. Müthiş bir şey geliyor Taner. Bak.
Gene su getirmiş.
Bak.
Ya git artık ya, bir şey istemiyorum.
Bu öyle bir şey değil. Bu hakikaten bak sihirli bir şey. Sihirli bir şey yapacağım. Kameramı da açtım. Bak görünüyor. Hadi gel.
Geçti o iş, geçti. Yürü git.
Bak önce kendimde deneyeyim istiyorsan. Şunu bir kapat. Kız sesini.
Allah'ım bir iş te- izletmedi ya. Heh.
Bak şimdi. Üç kere boynunu böyle çevirdin. Bir de bu tarafa doğru çeviriyorsun. Sonra bardağın içine şu kadar falan su koyuyorsun. Direkt kafana bardağı oturtunca ne olur? Su başından aşağı akar gider değil mi?
Evet.
Hiçbir şey olmuyor. Başından dökülmüyor. Alıyorsun, su olduğu gibi duruyor, içiyorsun.
Ben de buna inandım ya. Saçmalıktan ibaret.
Ya ben deneyeceğim önce, izler misin? Bak boş bardak. Bir boş bardak da bende var. İçine suyu döküyorum. Al, hatta biraz daha dökeyim. Ama burada boynunu çevirmeyi düzgün yapman lazım.
Ha gördüm. Saçmalığa bak ha. Dinliyorum. Boynunu çeviriyormuş da ne oluyor? Bir şey mi çıkıyor buradan boynun?
Ya bir anlamı var ki yapılıyor bu değil mi? Bak izle. Ama bunu dikkatli yapman lazım.
Ha izliyorum hadi.
Bak şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş,
Çıldırmış ya.
altı. Gördün mü? Tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bana yap.
Bak şimdi. Yok kendime yapıyorum, bak gör.
Ha.
Bak kafam öne.
Döküldü.
Hop.
Ne oldu?
Allah Allah.
Ne oldu? Arkadaşlar elimi de bırakıyorum. Ne oldu? Gördünüz suyu koyduğumu değil mi? Ha, bir damla geldi, o da olabilir. Su olduğu gibi içinde kaldı. Ne oldu canım?
Değişik.
Bak şimdi sıra sende. Şunu koyayım. Bana koyduğum kadar koyuyorum sana da. Azıcık daha koyayım kendime koyduğum gibi.
Tamam ya.
<laughs> Şimdi dediğimi yap. Bir, iki, hadi.
Bir, iki, bir, iki, üç.
İki, geriden şimdi. Üç, dört. Çevir şimdi, komple çevir boynunu. Üç, dört. Evet, başını öne eğ. Eğ başını öne. Eğ başını. Kapatıyorum. Al. Al. <laughs> Doğru. Doğru çevir.
Ya elimde kalacaksın ha.
Doğru çevir başını.
Doğru çevirmiş. Ya yeter artık be. Çık git şuradan.
Başı.
Çık elimden kaza çıkacak. Bir maçı izletmedi zaten.
Bir dakika ya. Başını doğru çeviremediğin için oldu. Ben nasıl yaptım? Ben nasıl yaptım?
Ne bileyim, vardır bir hilen.
Yok bir hilem, gördün işte, başıma tuttun.
Islanmış, ıslanmış.
E, bir nokta seninki gibi başından aşağı attım, aynı su oranını kendime de koydum.
Ya yeter artık ya, yeter ya.
Tişörtünü değiştir bu sefer de hadi.
Atleti falan her şeyim ıslandı ya.
Oturma boşuna, oturma. Bir şey daha yapacağız.
Ya yürü git, ben bir şey yapmam be. Saniye başı bir şey çıkartıyor.
Yapacağız ama... Ya az öncekini ben nasıl yaptım? Ya açıp durma şunu. Az öncekini ben nasıl yaptım?
Ya.
Benim başımdan aşağı döküldü mü? Ben sana dedim ki başını doğru çevir dedim.
Vardır bir hilesi, yapmışsındır katakulli.
Yok bir hilesi, gördün mü orada boştu bak.
Ya git, kafa çevirmeyle suyun ne alakası var?
Boştu bardaklar. Ya kendi eksenin üstünde dönüyorsun ya ayakta mesela. Ne olur? Başın döner.
Evet, başın döner.
Bunu nasıl durdurursun?
Ters dönerek.
Ters dönerek değil. Ters dönsen de o baş yine bir şekilde döner. Şimdi gösteriyorum hilesini, var mısın?
Yokum be ya, gittim ben ya, yeter artık be.
Ya kalk Allah aşkına. Ne olur gerçekten.
Yoruldum vallahi.
Gel.
Kıyafet değiştirmek bile öldürüyor adamı ya.
Bak bunu on kişi de denemişler, onun da da başı dönmemiş. Anında geçmiş. Kalk şimdi. Kalk, bir şey göstereceğim ne olur, video açık hadi. Bir şey son kez hadi. Son gerçekten hadi. Kıyafet değiştirmeyeceğine söz <laughs> veriyorum.
Yok bir de değiştirseydim.
Vallahi değiştirmeyeceksin.
Kalmadı ki.
Arkadaşlar gidelim. Ne oluyorsunuz? Durun bir.
Kavga çıktı.
Aa, kavga çıktı. Anneanne torun arasında bir kavga. <laughs>
Oyun mu kavga mı?
Kavga kavga.
<laughs> Küçük az değil ya.
Vallahi ya herkesi kışkırtıyor. Geliyorum.
Daha bekleyecek miyim? Gidiyorum ben ya.
Tamam ya, dur ya. Dur. Gerçekten çok kısa.
Sanki çok istiyormuşum gibi de.
İnan bana on saniye sürecek, bekle. Şunu bir takayım. Hazır mısın?
Ya hazırım, hadi hazırım, hadi. Öyle dönmez ki başı.
Bak hile mile yok, yanında duruyorum.
Öyle ne
Otur. Otur. Kalk ters dön. Çabuk. Hızlı. Dön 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 dön.
Ya yoruldum, yeter.
Hızlıca otur otur. <laughs> Allah. Ay anne.
Yeter artık be, yeter ya.
Anne.
Allah!
Dedim ne oldu be? İyice sapıttın ha. Uykuda bile rahat yok, saat bir buçuk. Tövbe estağfurullah. Kapat şunu.
Doğal yaşam.
Kapat.
Doğal yaşam Taner.
Tabii.
Saçmalama.
Halen daha ya, kapat şunu.
Günaydın. Günaydın yaptım ya.
Ne günaydın. Aa, bıktırdın geceden beri ya.
Ya sana yardımcı olmaya çalışıyorum, farkında mısın? Dişlerini fırçalamayacak mısın şimdi? Şimdiden sürdüm. Rahat et istiyorum.
Çık şuradan. Çık.
Arkadaşlar şimdi Taner markete gitti kedi maması almaya, gelmek üzeredir. Çünkü balkondan arabayla içeriye doğru girdiğini gördüm. Muhtemelen şu an asansördedir. Şimdi onu aşağı indireceğim böyle büyük bir heyecanla, sanki bir şey, bir sürprizim varmış gibi. Sonra onu aşağıda terk edip <laughs> yukarı çıkacağım. Ben de o arada ayakkabılarımı giyineyim. Geldim. Taner çık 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 çık.
Ne oldu be?
Aşağıda seni inanılmaz bir sürpriz bekliyordur.
Ne sürpriz ya? Ne yapıyor bu ya?
Ne oldu sakın.
O ne?
Ya bir dur. Dur şimdi.
Ya bırak bunu.
Ya bir dur. Ya dur bir ya.
Bırak dedim sana ya.
Ya dur bir. Çok önemli bir sürpriz bekliyor, dur bir.
Ne sürpriz?
Bak kamerayı da açtım arkadaşlar, sürprizimiz var. Dur.
Ya ben...
Ya bir dakika ya. Ya sürpriz.
Sus ya, sessiz rezil ettin.
Komşulara rezil olduk, bir sus ya.
Bırak şunu.
Ya dur. Lütfen bir gelir misin şuraya, bir sürprizim var diyorum ya.
Çok başladı gene.
Dur. Ya kes. Bu olacak, anladın mı beni? Büyük bir sürprizim var diyorum. Dünden beri onu hazırlıyorum.
Eğer bir şey çıksın altından.
Çıkmayacak, dur.
Ya bu ne böyle?
Açmayacaksın, tamam mı?
Nefes alamıyorum, ne yaptın?
Ya dur bir açma. Açma. İki dakika sabret. Nasıl ayaklarıma kapanıp teşekkür edeceksin şimdi. Bekle orada, bekle.
Göremiyorum. Eğer bir şey çıksın altından.
Dur bir.
Nereye, ne yapıyorsun?
Yürü, yürü aşağı iniyoruz, hadi yürü.
Ya biri çıkacak, rezil olacağız şimdi.
Geç geç geç. Gir.
Ne, nereye geçeyim?
Devam et şuraya. Ha, buyurun siz de gelebilirsiniz. Tamam, yok bir şey, kimse yok. Şaka yaptım, dur.
Ya bir de alay ediyorsun ya.
Ne ne Aşağıda dehşet bir sürpriz seni bekliyor. Bayılacaksın Taner.
İnşallah.
Sevinçten çıldırma da aklına falan bak, mukayyet ol.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur gidiyoruz.
Tek rezil olmayayım da aklı bıraktık artık. Ya ben böyle nasıl çıkacağım? Nereye götürüyorsun beni? Şu bu ne hal?
Dur bir ya, asansörü çağırmayı unutmuşum.
Ya çıkartacağım ya.
Dur bir.
Asansörü mü çağırmayı?
Tamam.
Ya asansördeyiz ya.
A- aşağı basmayı unutmuşum.
Ya rezil edecek beni.
Ya dur, açma lütfen açma.
Ya tamam arkamı döndüm, sus.
Evet gel.
Ne yaptın? Araba mı aldın bana?
Bu tarafa doğru gel. Ha, araba aldım. Sağa dön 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 dön. Hızlı.
Hızlı diyor ya, göremiyorum.
Dur ben açayım. Açayım.
Kimse var mı?
Yok kimse.
Bak rezil etme beni.
Karşıda da vinç çalışıyormuş ya. Ses olacak biraz ama. Gel. Devam devam devam. Otur. Otur buraya. Otur. Sadece bir dakika bekle, tamam mı? Müthiş bir şey geliyor.
Ya biri falan geliyor mu? Rezil etme beni burada.
Yok kimse. Biri de geçti şimdi.
Ha? Ya neyi, neyse göstersene, ne yapıyorsun? Allah Allah.
Bekle burada.
Ya bekliyorum ya işte.
Bekle, birazcık daha bekle. Geldi geliyor şimdi. Güvenlik kapısından geçiyor. Azıcık bekle. Buradayız, bekle, gitme bir yere.
Tamam bekliyoruz ya işte ya. Bir yere gitme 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 diyor. Çabuk ol hadi, gözüm ağrıyor.
Evet, şimdi onu tek başına orada bıraktım arkadaşlar. Ben yukarı mı çıkayım? Görünmeyeceğim bir yere gideyim. Şuna bak. <laughs> Ben bir yere saklanayım. Elimde bir şey daha getirdim. Elma.
Rukiye. Sesi de çıkmıyor ya. Geliyor mu? Rukiye. Bu gene bir şeyler çeviriyor arkamdan ya. Ya bu yalan söylüyor ya. Rukiye. Geliyor geliyor, bir şey geldiği yok ya. Açacağım ben. Nerede bu ya? Ya sahtekar bu ya. Kamerayı da açık bırakmış. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben sana sorarım şimdi yukarıda. Süper zeki.
Taner eve çıktı. Ben de çıkayım. İnşallah kamerayı götürmüştür. Canım neredesin? Niye beklemedin? Sürpriz.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Sürpriz nerede?
Bunu da sürpriz.
Ha, kamerayı da getirmiş. Aferin Taner.
Yok bir de bıraksaydım sana orayı.
Aferin.
Anahtar nerede? Aç şu kapıyı.
Yakala.
O ne?
Taşa tuttular Taner'i.
Gir sen içeri, ben soracağım sana.
Kamerayı al.
Gelsin, ben sana soracağım.
<laughs> Gelmiyorum. Ben biraz yürüyüş yapıp geleyim.
Bence de sen kal burada.
<laughs>
Kapat, kapat.
Salona git. Hayır. Hayır. Ya ayağım kaldı diyorum.
Kaldıysa kaldı.
Açsana. <laughs> Eyvah. Aç şunu. Salona git. Dındır dın dın dındır. Geliyorum bak. Sakin misin? <laughs> Sakin misin? Geliyorum.
Aha, sakinim, gel gel, seni bekliyorum.
Geliyorum.
Çok sakinim.
Sakinsin değil mi?
Evet.
Aferin. Bak çıkartıyorum ayakkabılarımı.
Gel gel, ben ne kadar sakinim göstereyim.
Geliyorum. Dındırı dın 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 dın. Kapı açık. <laughs> Kapı açık.
Ya açık olsun, ne yapayım?
Kapı açık. Bak bunu yayınlayacağım Taner.
Hayır, ne anlamı var ki yani?
Beni kovalamayı bırak.
Şimdi espri mi yaptın sen yani?
Evet, beni kovalamayı bırak. Kapıyı kapat.
Sürprizmiş. Bu nasıl bir sürpriz ya?
Sürpriz. Bence çok beğendim. Vallahi ben harika <laughs> bayıldım yani. İki oksijen aldım. Fena mı? İyilik de yaramıyor.
Çok iyi oldu ya, mükemmel.
Evet.
Ya bir git artık şuradan, yeter artık ya. Ayağıma hareketlere bak.
Ha, ha, ha.
Huhu ne ya? Ya bir düş yakamdan artık, yeter.
Tamam gidiyorum. Taner yine ben. Hay videoyu <laughs> elindekine bak.
Gel demedim mi? Çık buradan.
Hazır da bekliyor. Videoyu kapatmaya geldim ya.
Söz mü?
Vallahi söz. Kapatıyoruz videoyu.
Zaten burada elimde.
Videoyu kapatalım mı?
Kapatalım.
Kışkırtma yaptım. Nasıl hissediyorsun?
Vallahi hiç iyi değil.
<laughs> Ama arkadaşlar çok istedi.
Ya zaten onların hatırına.
Bunlardan çoğunu da var ya arkadaşlar buldu.
Ama olan bana oldu arkadaşlar. Bana patlattınız ha, haberiniz olsun.
Evet, biraz öyle oldu.
Like atmayı ve...
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
Ya süpersin. Allah ayağıma indi.
Canımın içi.
Ya. Görüşürüz ya. Kapat.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Abone olmayı da unutmayın. Hadi banyoya. Akşam banyon da çıktı bak. Sakin kafanla rahat rahat çalışırsın şöyle ferah ferah. Video da bitti. Canımın içi. Hadi görüşürüz.
Bir bez getir.